Merhaba arkadaşlar. Gerçekçi ve Samimi Borsa kanalı. Ben Mesut Bal. Saygılarımı ve selamlarımı sunuyorum. Bugün on dört Mart iki bin yirmi bir saat on üç elli üç. Arkadaşlar, video başlamadan önce sizlerden istek olduğu için ben elimden geldiği kadar çok firmayı analiz edip sizlere bilgi vermeye çalışıyorum. Son bir haftada on taneden fazla e, video yayınladım. Fakat ben fazla video yayınlanınca e, seyretmeye vaktiniz mi olmuyor bilmiyorum. E, önceden haftada bir iki video yayınladığımda seyretme sayıları çok daha fazla iken çok video yayınlayınca e, seyretme sayıları düşmeye başladı. E, siz ne kadar çok seyrederseniz e, benim de gayretim kuvvetim o oranda daha çok artacaktır arkadaşlar. Ben sizleri bilgilendirmek için daha çok video çekip daha çok hisse analiz etmeye çalışıyorum. Fakat seyredilme sayıları böyle az kalırsa ben de o zaman haftada bir iki video çekip fazla video çekmeme gerek kalmayacak diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar dün bir maç yayınladım. Vestel yayınladım. Aselsan yayınladım. Sabahın erken saatlerinde. Daha önce çimento sektörünü yayınladım. H U P V C. Abonelere yanıtlar Çimsa. Abone yanıtlar Megap, Gözde, Aksa, Ondan önce Öz K V'ye yayınlamıştım. İndeks Bilgisayar Kap Haberi yayınlamıştım. Yani bu şekilde birçok video yayınladım ve videoları yayınlamaya da devam ediyorum. Sizden istek talep olduğu sürece de yayınlamaya devam edeceğim arkadaşlar. Yalnız izlenme sayılarına biraz yüklenirseniz izlenme sayılarımız düşmeye başladı. Bilmiyorum işleriniz güçleriniz mi var? Vakit mi bulamıyorsunuz? Bu konuda sizden ricam yayınladığımız videoları ne kadar çok seyrederseniz o kadar çok mutlu olurum. Eğer az seyredilmeye devam ederse video sayılarını azaltmak zorunda kalacağım arkadaşlar. Boşuna da seyredilmeyen video çekmeye gerek yok. Arkadaşlar bu videomuzda KEREVİTAŞ Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin iki bin on dokuz yılı ve iki bin yirmi yılı özet gelir tablosunu karşılaştıracağız. Özet bilançolarını karşılaştıracağız. Ee, Kerevitaş'ı analiz etmeye çalışacağız arkadaşlar. iki bin on dokuz yılı Aralık ve iki bin yirmi yılı Aralık ayı satışlarını karşılaştırdığımızda iki milyar dört yüz doksan iki milyon T L olan satışlar üç milyar elli beş milyon T L'ye yükselmiş. Brüt kar altı yüz on üç milyon T L'den yedi yüz kırk altı milyon T L'ye çıkmış. Esas faaliyet karı üç yüz on iki milyon T L'den üç yüz altmış iki milyon T L'ye yükselmiş. FAVÖK üç yüz yetmiş dokuz milyon T L'den dört yüz altmış sekiz milyon T L'ye yükselmiş arkadaşlar. Faaliyetlerden amortisman vergi öncesi karlar. Dönem net kar yüz otuz yedi milyon T L'den dört yüz on beş milyon T L'ye yükselmiş arkadaşlar. Burada da yaklaşık kendini iki buçuk katı civarında bir dönem net karında yükseliş var arkadaşlar. iki bin yirmi yılı Eylül ayı ve iki bin yirmi yılı Aralık ayı dönem bilançolarını karşılaştırdığımızda üç aylık bir periyodu karşı, e, kapsıyor arkadaşlar. Dönem varlıklar iki milyar otuz sekiz milyon T L'den iki milyar üç yüz kırk sekiz milyon T L'ye yükselmiş. Duran varlıklar bir milyon iki yüz yirmi beş bir milyar iki yüz yirmi beş milyon T L'den bir milyar yüz yetmiş altı milyon T L'ye düşmüş arkadaşlar. Duran varlıklarda birazcık azalma var. Finansal borçlar üç yüz on yedi milyon T L'den üç yüz doksan sekiz milyon T L'ye artmış. Net finansal borçlar iki yüz seksen beş milyon T L'den üç yüz kırk milyon T L'ye yükselmiş arkadaşlar. Net finansal borçlarda yükselme var. Öz kaynaklar sekiz yüz seksen beş milyon T L'den bir milyar iki yüz altı milyon T L'ye yükselmiş. üç aylık bir sürede üç yüz kusur milyon T L arkadaşlar. Ee, öz kaynaklarda artış var. Öz kaynaklardaki artış iyidir arkadaşlar. Şimdi satışlara geldiğimizde çeyreklikte satışlar artmış. Çeyreklikte FAVÖK artmış arkadaşlar. Çeyreklikte net karda bakın gördüğünüz gibi Bayağı yüksek bir oranda artmış. Şimdi hissenin çarpanlarına geldiğimizde arkadaşlar F K on nokta yirmi iki, piyasa defter değeri üç nokta elli iki, yani üç buçuk katından işlem görüyor. Hissenin son kapanış fiyatı altı lira kırk iki kuruş. Son kapanış gününde hisse yatırımcısına yüzde bir nokta yetmiş dört oranında kazanç sağlamış arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, brüt kar marjı yirmi üçten yirmi altı nokta sıfır sekize çıkmış çeyreklikte. FAVÖK marjı on beş nokta sıfır sekizden on yedi nokta kırk üçe yükselmiş. Net kar marjı çeyreklikte sekiz nokta kırk altıdan otuz beş nokta yetmiş beşe yükselmiş arkadaşlar. Net kar marjında çok güzel bir yükseliş var. Bakın yirmi beş puan civarında bir yükseliş var. Net kar marjındaki yükseliş olumlu arkadaşlar. Aynı şekilde bakarsak öz sermaye karlılığı yüzde on dört nokta doksan ikiden yüzde kırk iki nokta otuz yediye yükselmiş arkadaşlar. Bakın öz sermaye karlılığında müthiş bir yükselme var. on dört nokta doksan ikiden kırk iki nokta otuz yediye bir yükseliş var. Firmanın karlılıkla ilgili bölümlerine geldiğimizde e, yıllık brüt kar değişimi hariç hepsinde olumlu yükselişler var. Brüt kar marjı yıllık değişiminde birazcık düşmüş arkadaşlar. Büyümeyle ilgili hiçbir sorun yok. Takdir almış öğrenci gibi. Borçlulukla ilgili bakarsak arkadaşlar, firmanın borçluluk oranı yüzde elliden küçük değil. Buna uygun değil. Net borç var arkadaşlar. Net borcu sıfırdan küçük değil. İşletme sermayesi büyüktür sıfıra uygun. Dönem varlıklar büyüktür finansal borçlara uygun. Cari oran büyüktür bir buçuğa uygun. Finansal giderler küçüktür FAVÖK bölü beşe de uygun arkadaşlar. Rasyo analizlerine geldiğimizde <coughs> cari oran iki nokta, yüzde iki nokta ikiden yüzde iki nokta on beşe düşmüş. Likidite oranı bir nokta elli dokuzdan yine bir nokta elli dokuza sabit kalmış arkadaşlar. Nakit oranı sıfır nokta sıfır üçten sıfır nokta sıfır beşe artmış. Nakit oranı sıfır nokta elliden az olduğu zaman uygun değildi arkadaşlar. Nakit oranını az buluyorum. Fakat cari oran ve likidite oranları uygun. Ee, aktif devir hızına geldiğimizde sıfır nokta seksen üçten sıfır nokta doksan sekize artmış. Stok devir hızı dört nokta otuz dörtten dört nokta kırk sekize yükselmiş. Aktif karlılık yüzde üç nokta elli sekizden yüzde on üç nokta otuz bire yükselmiş arkadaşlar. Bakın aktif karlılık yükselmiş. Brüt kar marjı yirmi üç nokta yetmiş ikiden yirmi dört nokta kırk bire yükselmiş. Çeyreklikte brüt kar marjı yirmi üç nokta yetmiş dokuzdan yirmi altı nokta sıfır sekize yükselmiş arkadaşlar. Bakın buradaki o şeyler, karlılık oranları e, artmış arkadaşlar. FAVÖK marjı yüzde on dört nokta kırk yediden yüzde on beş nokta otuz dörde yükselmiş. FAVÖK marjı çeyreklikte on beş nokta sıfır sekizden on yedi nokta kırk üçe yükselmiş. Net kar marjı dört nokta kırk birden on üç nokta altmışa yükselmiş arkadaşlar. Bakın net kar marjında da önemli derecede bir artış var. Net kar marjı çeyreklikte yüzde sekiz nokta kırk altıdan yüzde otuz beş nokta yetmiş beşe yükselmiş arkadaşlar. Bakın net kar marjı çeyreklikte yüzde sekiz nokta kırk altıdan yüzde otuz beş nokta yetmiş beşe yükselmiş. <coughs> Burada yüzde dört yüze varan bir net kar marjında çeyreklikte arkadaşlar yükseliş var. Öz sermaye karlılığına da geldiğimizde yüzde on dört nokta doksan iki olan öz sermaye karlılığı yüzde kırk iki nokta otuz yediye yükselerek büyük bir artış sağlamış arkadaşlar. Hisselerin hareketli ortalamalarına baktığımızda kapanış fiyatı altı lira kırk iki kuruş, beş günlük hareketli ortalama beş lira doksan dokuz kuruş, on günlük hareketli ortalama beş lira seksen dört kuruş, yirmi günlük hareketli ortalama beş lira doksan altı kuruş, elli günlük hareketli ortalama altı lira otuz altı kuruş arkadaşlar. Hisse alım bölgesinde bulunuyor. Hisse fiyat performansına bakarsak arkadaşlar bir haftalık dönemde hisse fiyatı yüzde on üç nokta seksen üç oranında artmış. Bir aylık döneme baktığımızda eksi sıfır nokta doksan üç oranında azalmış. üç aylık dönemde eksi dört nokta sıfır dört oranında azalmış. altı aylık dönemde yirmi dört nokta doksan oranında artmış. Son bir yılda da hissenin fiyatı yüzde yüz on yedi nokta altmış üç oranında yükselmiş arkadaşlar. Yıl içinde Kerevitaş hisse fiyatı en düşük iki lira on beş kuruştan işlem görmüş. En yüksekte hissenin e, işlem gördüğü fiyat sekiz lira otuz bir kuruş. Bu videomuzda bu hisseyle ilgili anlatacaklarım arkadaşlar bunlardan ibaret. E, bu hisseyle ilgili anlatacak bir şey yok. Kârda, satışlarda, esas faaliyet karında, FAVÖK'te ve öz sermaye karlılıklarında hepsinde olumlu yönde artışlar var. Bu videoyu çekerek sizleri bilgilendirmek istedim. Kesinlikle hiçbir videomuz, hiçbir hisse analizimiz yatırım tavsiyesi değildir. Videomuzu beğenen arkadaşlar like atarsa, yorum yazarsa memnun olurum. Çevresine tavsiye ederlerse, abone sayımız artarsa memnun olurum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın. Bol kazançlı günler diliyorum arkadaşlar.